Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Serayla evlilik gibi bir şey oynayacağız bu oyunda. Ee, Minecraft, Roblox arası bir şeyler. Hemen geçelim. Parkurumuz var. Parkurumuz. Oğlum ben niye böyle konuşuyorum? Parkurumuz var. Bana bir şey oldu. Video açmayı bırak. Kaç gündür video çekmiyorsun ya. Tabii değişir sesim. Canım nerede? Canım neredesin? Ha canım. Kapı kapıyı ya. Of. Bebeğim neredesin? Sera? Lan Sera nerede? Sera nerede oğlum? Sera nereye gitti? Sera bakayım. Sera yok Sera. Sunucu dolu galiba. Sera yok. Sera. Sera daha demin buradaydın. Oyunda olmasaydın alana da giremezdin. Öyle dediğim de belli olmuyor videoda da neyse. Sera. Sera nerede? Hep boşaldı. Gelebilir şu an Sera. Sera. Şu an Sera gelir. Ya bu kim ya? Git. Sera gelecek. Heh çıktı çıktı. <laughs> Git dedim geldi. Geldi Sera geldi. Geldi. Sera canım benim. <laughs> Düştüm. Aşkım. Geldim şu an. Düşme düşme. Ahmet düşme de düşme. Ev çiçek doldurdum hayatım ve bu ne? E burada odunları niye koyduğunu çok anlamadım. Ne e, efendim ne denmez. Efendim denir hayvan. Efendim. Efendim yazamıyorum. Oo, efendim. Çöp kovamız nasıl? Çöpü dök. <laughs> Yarın markete gitmem lazım. Benim de gitmem lazım hayatım. Ne yapayım ben? Tamam ben giderim. Aşkım ben giderim de oyunda market yok ki. Bu sunucunun marketini biliyorsun yani hayatım. Ben adama gidip geleceğim. Hayvan var mı? Yo çok tatlı. Nasıl öldürüyorsunuz kıya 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 ne demekse o kıya kıya. Şunun ışığına bak. Ah yerim kıyamam. Bunlarınmış lan, bunlardan ışık çıkıyor. Canım. Aşkım sen pirzola mı olacaksın? <laughs> Olmayacaksın tabii ki.
La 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 la. Üstünde durma işte, geç. Bu değil, değişmişti bu ama. Bir de şu yazılar çok bulanık oluyor ya. Ha, ne haber? Kanka. Ne haber? Canım benim. Şaka tabii ki. Ne yapıyorsun? Ay hangisiydi? Au! Heh. La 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 la. Yok evimin körü. Şuraya koysana. Merhaba tatlım. Katılıyor musun? Ay tövbe estağfurullah. Bir rüya gördüm gece. Bu oluyor ara sıra arkadaşlar. <laughs> Aslında burada yol var. Canım, canım bir elma atsan canım. Göremiyorum çünkü. Eve nasıl gideceğim? Evin içi gözüküyor, kapı gözüküyor, kapı havada duruyor. Arkadaşlar bunun çözümü düşmek. Bak. Düşeceğim ve burada bloklar oluşacak. Geldim. Bir rüya gördüm bu gece. Nerede? Daha düşme düşme. Bakın geldi. Canım evim benim. Aşkım uykuya. Hadi gel. Cem yorulma, yoruldun. Gel. Gel yoruldun, yoruldun, yoruldun. Gel gel. Gel uyuyalım gel. Gel gel Sera. O zıplayamıyorum. Açım. Açım. Yemek vakti. Açım. Au bir rüya gördüm bu gece. Yemek saati. Yemek pişiriyorum. Aldım. Niye alayım pardon? He. Sen işe gittin değil mi? Sarımımızı koyalım. Şunu koyalım. Bunu şöyle. Ne yapıyorsun? Etimiz vardı. Et. Ben et yiyeyim. Sera domates. Sera da aç mıdır ki? Kapat aşkım kapat. Bunu da kapat. Gel. Yemek saati. Gel.
Ben çok açım. Ben gerçekten açım. Koşamıyorum arkadaşlar. Kapıyı kapattın mı? Açık dursun ya. Ev, <coughs> ev havalansın. Hava alsın. Ben de. Gerçekten mi? O zaman e, sana da şundan verelim. Envanterimde varmıştı canım benim. Al. Doyurucu bir yemek. <laughs> Domates ya da yemiş gibi değil. Şimdi e, domates yiyoruz. Al. <coughs> Ne güzel olmuş mu? Güzel. Evet. Kafa sallıyor yerim seni. Metoş kim ya? Abi Mete bir kere erkek isim değil mi? Bak şu en altta. Hayırdır sen kime çarpıyorsun? Canım yememişsin ki yemeğini. Açım demiştin ama. Neyse sonra yer. Benim yatağım hangisi? Ben ortaya yatıyorum. Ben şuraya yatayım. Bir rüya gördüm dün gece. Canım gelsene. Ne giyeyim? Ne eti mi giyeyim ben? Ne giyeyim? Ne giyeyim? Ay çok güzel. Hangisini? Benim en sevdiğim renk beyaz değil. Sarı değil. Ay, benim sevdiğim renk yok. Benim sevdiğim turuncu da. Turuncu ve siyah. Ee, nasıl dursun? Yani o moru alır büyük ihtimalle. Mor seviyordu. Mor siyah seviyordu. Ben... Abi <laughs> canım çıkarsın. Ee, ben şeyi mavi deneyeyim bir de. Ya <laughs> yeni aldım. Çok güzel. Deniyorum şu an. Sarıyı deneyeceğim. Beyaz aldım bunu. Sarı. Heh. Okumla da uyumlu oldu. Sarı. Sarı seçiyorum. Canım sen de alsana. Sen de mor al. Mor nasıl oldu? Uy, kulaklığımla uyumlu oldu. Ama moru Sera seviyor. Mor olmaz. Moru sen al, tamam mı? <clears throat> Sesim gitti. Öpeyim şöyle yanağından, arkandan. Çok tatlı. Buraya Sera çıkmıştı. Nasıl çıktı lan? He. Aşkım sabah mı? Öğlen mi? Akşam mı? Ne? Sabah. Öğlen. Ne? Ee, ikinde. Öf saçmalamayayım yine. Bir rüya gördüm.
Gece. Koral kim oğlum? İsteklerimi çıkartacağım. Çoğu isteği çıkartacağım yine. Koral kim? Coral kim? Coca-Cola yok. Coca-Cola stick, fantastik. Lan sizi ben üç gündür böylesiniz ha. üç gündür böylesiniz. Bir domates veremediniz ya. Sinir gıcık oldum ya. Hadi be abisinin be. Hadi be gülü ya. Gözüm hadi ya. Hadi abi. Heh. Ay ilk defa domates oluşunu görüyorum. Ay. Sizi yerim. Kırmızı kırmızı küçük küçük oluyorsunuz. Zaten yiyeceğim. Ama ver şunu. Domatesi kırıyorum sonradan düşüyor. Nasıl bir şey bu? Beklemeniz gerekiyor. Kırdınız ya. <laughs> Hadi. Üçünüz bir anda olun, size şey vereceğim. Şunu. Olmadınız. Kazanamadınız. Önce bu olur diyorum ben. Bundan ümitliyim. Kafamı çevireyim mi önce? <laughs> Önce bu oldu ya. Olmasa olma. Bana ne, ben gidiyorum. Sera. Ben buna dalacağım bak şimdi. Beni tut. Heh. Bir rüya gördüm. Gece. Oyunun sesi çok çıkıyormuş arkadaşlar. Oyunun sesi oyunun sesinden benim sesim gözükmüyor. Şuraya. Bir rüya gördüm gece. Hı.